Sayın canlar ve cananlar, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ankara'dan Ardahan'a merhabalar, hoş geldiniz. Ankara'dan Ardahan'a.
Elim barışı öne çekelim. Bütün
Dışından gelmiş en büyük kaşar, yani Serhat şehri Ardahan'dan şu an Ankara'ya gelen, hatırladığım kadarıyla e, sekiz yüz yirmi kilo galiba. sekiz yüz yirmi kiloluk bir kaşar, sekiz yüz yirmi kaşarın e, geldiği yer, yapıldığı yer, ana vatanı Ardahan. Ya daha önce daha büyük yapmıştı.
Daha önce de yörede üç noktada yapmıştı.
Orası yeri.
Bitti, bitti.
Ardahan'ın damak çatlatan lezzeti kaz eti oldukça tanıtım gününde de
Deniz Hanım kaz yarışmasında e, birinci olan kazın sahibi, kendisine teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir kaz yetiştirmişsiniz. Onun yanında aslında değerlendirmenin birisi de süslemesiydi. Süslemesi de artı puan aldığı için birinci kaz baştaki kazımız.
Bir tadımlık Ardahan getirdik. Daha büyüğü inşallah Ardahan'da, daha lezzetlisi Ardahan'da. Ardahan'ımız e, tanıtımda da mutlaka e, görmüşsünüzdür. Doğasıyla, tarım ürünleriyle, balıyla, kaşarıyla, süt ürünleriyle e, gerçekten çok iddialı bir il. Biz bu iddiamızı e, ifade ediyoruz. Çok kıymetli Ankaralı hemşehrilerimize de buraya bu iddiamızı ifade etmeye ve tanıtmaya geldik. E, güzel de gidiyor, güzel de geçiyor. E, Göle ilçemizin ve Ardahan'ımızın kaşarının güzelliği meralarının varlığıyla ilintili. Türkiye'nin en gümrah, en nitelikli meraları Ardahan ilinde ve bu nitelikli meralarda otlayan, çeşitli çiçek, envai çiçeklerle otlayan hayvanların sütüyle üretilen bir kaşar olduğu için e, sadece Türkiye'de değil, sadece kaşarda değil, gravyer konusunda da, yine diğer peynir çeşitleri konusunda da iddialıyız. E, bunu da burada sunduk.
Ardahan tanıtım günleri çok güzel bir havada geçiyor. Ardahan'ın kültürünü, Ardahan'ın gastronomisini, Ardahan'ın şairlerini, Ardahan'ın yazarlarını, Ardahan'ın turizmini, Ardahan'ın doğasını Ankara'da anlatmaya çalışıyoruz. Belki de hiç sanayi girmemiş, sanayi atığın olmadığı yeşilliklerden alınan sütlerle üretilen kaşarı şu an kamuoyuna sunuyoruz, kamuoyuna anlatmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki herkes Ardahan'a gelsin, yaz tatilini gelsin Ardahan'da geçirsinler, Ardahan'ı görsünler. O doğa harikası, oksijeni bol olan bir ortamda Ardahan'dan sağlıkla geri dönsünler istiyoruz.
Çıldır gönüle, Ardahan kalesine, açılır gönüle, bulamazsın göleyi, bulamazsın çıldıran.
El değmemiş mera alanlarında otlayan ineklerin sütünden elde ettiğimiz kaşar peynirlerimizi e, geleneksel yöntemlerle ahşap masalarda yoğurmaktayız. Normalde fabrikalarda direkt makineden alıp kalıplara atılır. Bizler tamamen yoğurarak, her katına tuz atarak e, gerçek ahşap masalarda olgunlaştırmasını, fermentesini, e, bakterisini, her şeyini sıralamasına göre yapıyoruz.
Şimdi biz burada sekiz bin litreden sekiz yüz kilogram peynir yaptık. Ankara'ya şimdiye kadar gelmiş en büyük kaşar peynirini elde ettik. Bunu tanıtım amaçlı yaptık. E, müşterilerimiz işte görsün e, nasıl sütlerden işte nasıl şey yaptığımızı, ürünler yaptığımızı.
Buyurun efendim, buyurun, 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 buyurun. Sevgi, yüz elli al. Gaza gel, gaza gel. Buyurun efendim. Hanginiz? Ben.